Atlas Göz Tıp Merkezi olarak 2007 yılında iki hekim olarak başladık. Yaklaşık 5 yılımızı doldurduk. Şu anda 3 göz hekimi ve bir cildi hekimi olarak 4 hekimle 4 uzmanımıza devam ediyoruz. Her geçen gün hasta sayımız daha çok artıyor, daha çok talep görüyoruz. Bunun dışında Çanakkale'de Atlas Göz olarak iyi bir yerimiz olduğunu düşünüyoruz. Amacımız tıbbi etik kurallar çerçevesinde işte çalışma ahlakına bağlı kalarak, hasta haklarına saygılı olarak, bir de bunun yanında çalışanların memnuniyetini ön planda tutarak bir takım ruhu oluşturarak bir sağlık hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Hedeflerimiz tabii ki hasta memnuniyetini en üst düzeyde tutmak. Bunun yanında tabii ki en üst düzeyde tıbbi teknolojik cihazları kullanarak, en modern cihazları kullanarak en iyi sağlık hizmetini göz anlamında vermeye çalışıyoruz. Bunun yanında yeni başlayan cildiye poliklinimizde de yine en üst düzeyde lazer epilasyon cihazı alarak yine Çanakkale'de iyi bir epilasyon, lazerle epilasyon yapmayı hedefliyoruz. Yeni çıkan yeni teknolojik cihazları yakından takip edip en yakın zamanda da kliniğimize hemen alıyoruz. Amacımız burada dediğimiz gibi hastalarımıza, Çanakkale'li vatandaşlarımıza modern tıbbın tüm imkanlarını sunabilmek.
Atlas Göz Merkezi bünyesinde 3. katta yeni bir bölüm açtık. Hem dermatoloji, deri hastalıkları hem medikal estetikle ilgili bir bölüm burası. Burada yapacağımız uygulamalar şimdi öncelikle lazer, epilasyon lazeri, Alexandrite Aqua G 5500 model bir cihazımız var. Bununla işte epilasyon amaçlı hastalarımıza yardımcı olacağız. Onun dışında tabii daha sonra cilt bakımı, botoks, dolgu talebe göre bunlar peeling, kimyasal peeling, hastaların, kişilerin talebine göre uygulayacağımız diğer medikal estetik uygulamalar. Aynı kat içinde zaten dermatoloji hastalarını da kabul ediyoruz. Ben kendim dermatoloji uzmanıyım zaten, deri hastalıkları uzmanı. Bu birim içinde halkımıza faydalı olmaya çalışacağız.